Herkese merhabalar sevgili dostlar. 25 Kasım 2024 Pazartesi günü Şanlıurfa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bizleri Şanlıurfa'da bekleyen 7 koşulu bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Tabi bu arada Bursa tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da belirteyim. 9 koşu var, 2 altılı var. Haliyle Bursa'ya daha fazla bir ağırlık veriliyor. Ancak tabii ki yine de Şanlıurfa'da da eksiksiz olacak şekilde iyi bir planlamayla oyunumuzu hazırlıyoruz. Belirteyim onu. Arkadaşlar altılı ganyana geçeceğim. Öncesinde de üçlü ganyan oyununu vereceğiz tabii ki. Yani ilk ayakta da başlıyoruz. İlk koşuyla da başlıyoruz, öyle söyleyeyim. Kanala abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verelim. Biliyorsunuz ki bu destekler tamamen isteğinize bağlıdır. Yani özellikle bir zorunluluk söz konusu değil. Kimseden bir şey saklamıyoruz, etmiyoruz. Tamamen neyse o, bu videoda neyse o yani. Teşekkürler veya katıl üyeliği sizin gönlünüzden geçiyorsa, destek vermek istiyorsanız, yaptığımız işi takdir ediyorsanız, bu yönde destek vermek istiyorsanız yapabileceğiniz şeylerdir. Başlıyorum tahminlere. Saat 6.30'da ilk yarış. Şart 3 mücadelede 4 yukarı Arap atlarını 1800 metrede kum pistte seyredeceğiz. 7 adet safkanın start alacağı bir koşu olacak ilk koşu. Favorimiz burada olacak olan safkan aynı zamanda da hani tek demeyeyim ama yani burada elimizi kuvvetlendirecek bir at olması lazım. O yüzden benim burada belirlediğim safkan son yarış performansında etkili gelen bir isim. 5 gün evvel 3. oldu. Yusuf Cengiz idaresinde 5 numara Onkut olmuştur arkadaşlar. Tabi burada Onkut'un yanına at yazılması gerekecektir. Atlara baktığımızda Ulupamir, ondan sonra Şimşekoğlu ve Çerdi'nin ihtimal dahilinde gözüktüğünü görebiliyoruz. Bunlarla ilgili nasıl bir karar verilmeli, ne yapmalı? Şöyle söyleyeyim. Bir idmanları ben size açayım mesela. Hani son durumları nedir ne değildir. Onkut zaten bahsettiğimiz bir isim. Görüyorsunuz burada eski bir idmanı var. Bizim için önemli değil. Zaten yeni koştu at. Yani bir sıkıntı yok. Çerdi'nin idmanı 23 Kasım tarihli bir idman. Yakın dönem bir idman. Onun idmanı iyi. Açıkçası beğendiğim bir idman olmuş. Yani onu söyleyebilirim. Şanlıurfa pistine göre tabii ki değerlendiriyoruz bu dereceleri. Onu da paylaşalım. Ben bu şartlar altında ikinci at olarak Çerdi'nin ilave edilmesi gerektiği kanaatindeyim. 5 ve 4'ü yeterli görüyorum. Ama Şimşekoğlu veya Ulupamir'den ilave düşünüyorsanız bu da mümkündür arkadaşlar. Hani 3 at yapılır mı? Tam anlamıyla hani gerek var mı derseniz bence yok ama burada eğer diyorsanız ki ben 3. at yazarım, size kalmıştır.
İkinci koşu ile birlikte altılı ganyanın ilk ayağına geçiyoruz arkadaşlar. Saat 7'de koşulacak Maiden dişi 2 yaşlı İngilizler 1400'de kumda izleyeceğimiz bir yarış. Burada izleyeceğimiz 12 adet safkan bulunmakta arkadaşlar. Ben altılıya göre oyunu vereceğim. Üçlü ganyan devam eden arkadaşlarımız buradaki ilk 3 atı yazarak geçebilirsiniz. Ama biz burada tabi haliyle biraz geniş kupon içinde tavsiyelerde bulunacağız. Favorimiz burada 12 numara Tormor'dur arkadaşlar. Ferit Yardımcı derslik safkan 2 hafta evvelki ikinciliğiyle bilhassa dikkatimizi çekmekte ki son 3 yarışındaki tabela durumu gayet yeterli atı yazmak için ve gelişim gösteriyor. Bu önemli. Ferit Yardımcı biliyor aynı zamanda ve devamında Yunus Çelikbaşı dersinde Meryem Sultan 7 numarayı tavsiye edeceğiz. Yani bu atın da 3 yarıştır etkili geliyor olduğu bir gerçek. 9 gün evvel 5. kaldı safkan. Daha evvel ikinciliği ve üçüncülüğü var. Yani evet, belki birazcık durumu sanki terse doğru gidiyor gibi ama yine de etkili olabilecek türde bir isim. O yüzden ikinci at olarak tercih ettik. Üçüncü at olarak vereceğimiz isimse Freedom Flower 1 numaradır. Yani bu atla ilgili tabii şunu söylemek lazım. Son yarışlarda biraz bocalamış gibi gözüküyor olsa da at mesela bakın 8. olduğu bir yarışın ardından 2. olmuş mesela. Yani yapabiliyor bunu. O yüzden ihtimal dahilinde düşünmek lazım Freedom Flower'ı. Bir idman da göstereyim. Burada önemli olan detay şu: Freedom Flower'ın idman derecesi değil. İdmanda Mehmet Şakir'le birlikte çalıştı ve yine yarışta da onunla birlikte izleyeceğiz. Bu önemli bir detay. Onun için göstereyim dedim. 3 at bu şekilde yeterli olabilir ama geniş kupon için Yusuf Cengiz idaresinde Candy Orange 4 numarayı yazabilirsiniz. Yine arkadaşlar benzeri bir şekilde bir deneme açısından tabii geniş kuponda 10 numara Kian Lima'yı da tercihlere alabilirsiniz. 5 ata kadar bu şekilde bu yöntemle çıkılabilir. Dışarıda bıraktığımız atlar tabii ki oldu. Maalesef ki bazı atları yazamıyoruz. Yani Parisli gibi bir at veya No My Love uzun arasında türü dışarıda bıraktık. Parisli'yi dışarıda bırakma sebebim şahsen yani atın son iki yarış üst üste etkisiz kalmış olması ve tabii daha evvelinde de hani kum açısından baktığımızda bayağıdır kumda tabela yapmıyor olarak gözüküyor olmasından ötürü tercihimi bu yönde kullandım. Yani bazı atları alamadık oyuna diyeceğim bu yöndedir arkadaşlar. 12, 7, ardından burada arkadaşlar 1, sonrasında da 4 ve 10 şeklinde planlamayı yaptık. Üçüncü koşu saat 7.30'da kısa vade 6, 3 yukarı İngilizler 1700 kuma çıkacaklar. Burada izleyeceğimiz şöyle gösterelim arkadaşlar, 15 adet safkan mevcut. Yani tabii mesela uzun arayla gelen bir şanlı tay var. O ne yapacak ne edecek ayrı bir konu ama mesafe biraz uzun bir mesafe arayla gelen bir at için. Şöyle göstereyim tekrar, 1700 aslında bir orta mesafedir ama uzun arayla gelen bir at için uzun bir mesafe olacak.
Haçım bir aylık arası var. Güzel bir arası var. Bu sene sadece 5 yarış koştu. Haçım'ın performansı tabii ki belirleyici olacaktır. Ben size bir Haçım'ı göstermek istiyorum. Çünkü oyunumuzda yer vereceğimiz bir at. Şöyle ki yarış koşma süreci açısından bu önemli. Bakın Ağustos ayındaki şu yarışına kadar bu arada bir uzun ara vardı gördüğünüz üzere. Ondan sonra Ağustos'ta 2 yarış, bir tane galibiyet, ilk yarış görme, sonra kazandı zaten. Sonra yine formda ikincilik, formda kısa vade 9 galibiyet. Son yarış Ankara Kalesi koşusu, grup 1 bir yarış, 6.lık kabul edilebilir. Yani bu atın kötü olduğu manasına gelmez zaten, takdir edersiniz ki. Kaldı ki şu andaki koşacağı yarış kısa vade altı düzeyinde at için şu an çok uygun bir grup diyebiliriz. 8 numara Haçım burada bizim favorimiz olmuştur. Bütün bu belirttiğimiz nedenlerden ötürü. Rakip yazılmalı mı? Şöyle diyeceğim. 8 numara alternatif tek. Dereceye takılmayın bu arada. 1700 fazla koşulmuyor biliyorsunuz. 8 numara alternatif tek. Rakip hanesinde arkadaşlar burada değerlendirdiğimiz isimler 23 gün evvel ikinci olan Silver Cloud. Sami Kaplan biniyor. Ya kilo yüksek diyebilirsiniz ama Haçım da 61'e koşacak. Aziz Akdemir biniyor. 61 kiloda olacak. Hani H61, 62, 63 yani çok bir fark olmuyor artık o noktada. Silver Cloud'un son koştuğu yarışı şöyle size bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Adalet koşusu kısa vade 6'da ikincilik elde etti. O da yine iki yarıştır özellikle kısa vadelerdeki tabelalarıyla dikkat çekiyor. Ve tabii son yarış dördüncü kalan bir Taşkayalar var. Ben Taşkayaları da burada şans verilebileceğini düşünüyorum. 6 numarada oyuna dahil edilebilir. 8 alternatif tek, 3 ve 6 ilavesi söz konusu. Dördüncü koşuya geldim. Saat 8'de koşulacak 14 handikap 4 yaşlı Araplar 1300 kum pist yarışı. 8 atın start alacağı bir yarış. Arkadaşlar favorimiz burada Mehmet Doğan'la birlikte Yoldaş Gülü 4 numaradır. Yanına ilaveten hemen Rüzgar Tepesi 3 numarayı tavsiye ediyorum. Son yarış 6. kalsa da bu grup içerisinde şansı yaver gidecektir diye düşünüyorum. Yani bir şeyler yapması gerekiyor burada. Ferit Yardımcı ile birlikte Gözümüz Aydın 5 numaralı Safkan. Son yarışı kötü gelse dahi daha belki performansı da işte bir galibiyet bir beşinciliği olan bir at. Grup müsait. Grup müsait olduğu için fırsat kollayacak diyebilirim. Tabii geniş kupon için yine ilaveten burada Recep'in oğlu 1 numara ve 2 numara Kral Doğan'da düşünülüp 5 ata kadar çıkılabilir arkadaşlar. Sıralama 4, 3, 5 ardından 1 ve 2 şeklinde oluşmuş vaziyette burada. Bunu da belirtelim. 5. koşuya geldik. Saat 8.30'da 15 handikap dişilere mahsus 4 yukarı Arap atları 1200 metrede kum pistte çıkacaklar. 8 atın start alacağı bir yarış arkadaşlar. Burada 12 gün evvel ikinci olan bir at Mehmet Şakir ile birlikte aprantisiyle Raziye Tay 3 numara bizim favorimiz olmuştur.
Durdur Beni bir rakip olacak. O aşikar. Onun dışında Malkamoma var. Mir Sılası var. Yani burada bir tek geçme durumu söz konusu değil arkadaşlar. Onu belirtmek için bunu söylüyorum. Bu sebeptendir ki Raziyetay'ın yanına 1 numara Durdur Beni ilave ediyoruz. Ardından 4 Malkamoma Ferit Yardımcı'yla, sonra 5 Mir Sılası Hasan Altundağ ile birlikte tavsiye ediyorum. Garantiye gidenler Yunus Çelikbaş'ta Termeli Kızı 2 numarayı da yazıp 5 ata kadar çıkabilirsiniz. Düz hesap bir 1, 2, 3, 4, 5 yapabilirsiniz. Sıralama 3, 1, 4, 5, 2 şeklinde oluşmuştur arkadaşlar bizim için. Gelelim 6. koşuya, saat 9'da meydan dişi 2 yaşlı İngilizler 1400 kum pist yarışı. Arkadaşlar burada 12 adet safkan var. Tabii şimdi bu yarışla ilgili belki başka düşünceleriniz vardır ama ben burada bankotek vereceğim. Yani genelde maidenlara pek bankotek denk gelmez ama grup bazen öyle bir noktaya geliyor ki gerçekten o atı tek atmanız gerekiyor. 3 numara Berat Güzeli Bankotek arkadaşlar Ferit Yardımcı'yla 2 kez ikincilik elde etmiş bir at. 21 gün evvel start aldı. 3 haftalık arasıyla burada etkili olacaktır her türlü. Peki diyeceksiniz ki başka hiç mi at yok yazılabilecek? Tabii ki aslında var. Mesela Semiham'a şans tanınabilir. Örnek olarak söylüyorum. Veya Storm of Fire'a şans tanınabilir. Ama şimdi aması önemli. Şöyle ki arkadaşlar, Semiham sadece bir tane üçüncülük gördü. Yani başka tabelası olmadığı için hani galibiyete sanki birazcık daha zamanı var gibi. Storm of Fire ise son 3 yarışında etkisiz kaldı diyebiliriz. 2 tanesi 5.lik, bir tanesi de zaten ilk 10 dışı olarak hani ya 9 dışı diyelim olacak şekilde bir performans. Haliyle de burada artık hani öyle çok da fazla at yazmaya zorlamaya gerek yok. O yüzden 3 numara Berat Güzeli Ferit Yardımcı'yla 6. koşu 3 numara Banko Tek. 7. koşuya geldim. Saat 9.30'da 13 handikap. Pek koşulmayan bir tür biliyorsunuz ama işte doğu illerimizde özellikle görebiliyoruz bu yarış düzeyini. Bir de tabii sene başlarında da mesela olabiliyor. 13 handikap düzeyinde bir yarış. Maiden ayarında geçer genelde. 3 yaşlı Araplar 1300 metre kum pistte çıkacaklar. Aşıkların babası ile Pınar Rüzgarı ekür olarak start alıyor. 18 adet safkan var. Kalabalık bir grup, sürpriz arayanlar için bir takım önerilerimiz olacak ama şöyle bir favorilerden başlayıp bir küçük kupon oluşturalım. Arkadaşlar 3 numara Prenses Ekin 17 gün evvelki ikinciliğiyle burada bizim favori halimize geldi Sami Kaplan'la birlikte. Bu mesafede 1.32 gören bir safkan Cevherhan 2 numara, 23 gün arası var. Son yarış 5. mesafeden ve grubun düzeyinden ötürü yazılması lazım. 3'ün ardından 2 diyorum. Hemen ardından arkadaşlar bir hafta evvel kazanan Ferit Yardımcı ile birlikte Ertuğrul Baba 9 numarayı önereceğim. 3 atlı bir oyun yapılabilir. Devam ediyorum. Geniş kuponda birazcık daha fazla at yazabiliriz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hani isteyenler için bu arada sıralamadır bu çünkü en nihayetinde.
4 numara Şahtayım Aziz Akdemir'le, yani tabela durumu ortada görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok yani bu atı. Onun dışında arkadaşlar yine geriye kalan isimlerden devam ediyorum. Burada 12 gün evvel kazanan bir safkan 15 numara Hızlı Yıldız denenebilecek türde bir isim. Cazip durumu söz konusu. Bu safkanı da değerlendirmeye alabiliriz. Princess Bean 16 numara yine keza yazılmayı hak edecek türde bir isim. Deneme yapılması gerekecek bir safkan. Ve diğer isimlerden de eğer daha fazla yazmak istediğiniz herhangi bir at varsa arkadaşlar ilave edebilirsiniz. Biz bu kadarla bitirdik. Bu şekilde bu videoyu da bitiriyoruz arkadaşlar. 7 koşul bir program vardı. Tabii çok bir kalabalık bir durum yok yani. Bir banko bir alternatif tek yeterli dedik her türlü. Bursa tahminleri yayında 9 koşu 2 altılı, daha fazla tabii ki bütçe ayırıyoruz oraya bilginize. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Zorunlu değildir ama destek amaçlı katıl üyesi olarak veya teşekkürler butonuna tıklayıp oradan bize desteklerinizi gösterebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.